Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta e, ne oynayalım bugün? Skywars mu Bedwars mu? Bedwars oynayacağız. Bedwars bildiğiniz gibi rakip ve rakiplerimizin yatağını kırmaya çalıştığımız bir oyun. Şuradan şöyle bir kostüm var Minecraft'ın kendisinin yaptığı. Ve şey arkadaşlar, ben Minecraft ücretsiz yükledim ve kayıt yaptım AirShou programında. Bunları nasıl yüklediğimi öğrenmek istiyorsanız bu videoya tam olarak elli like atarsanız indirme linklerini ve her şeyini detaylı olarak anlatacağım. Ve kesinlikle ama kesinlikle virüs falan yok. Kesinlikle güvenilir. Şu anda Bedwars bekliyorum zaten. Arkadaşlar geçen bir de karşıma şöyle bir olay geldi. Adamla bir ve bir kaldık Skywars'ta. Adama bakıyordum. O adam ortadaydı. Ben base'imden yol yaptım. Adam birdenbire bana doğru uçmaya başladı ve adam herkese tek atıyordu. Yani tek, yani bildiğimiz tek atıyordu. Ondan sonra geldi bir tane. Adam tam bana vuracaktı. Bana öldün dedi. Sonra baktım bana oyunu sen kazandın dedi. Adam hackmiş. Tam bana vurduğu sırada adam engellenmiş. Yani öyle bir şanssızlık geldi başıma. Takımlar oluşuyor şu anda. kırk, yani otuz saniye sonra başlayacakmış. Parkur falan yok mu yapalım şurada? Ha, buradan gidilmiyor. Yani parkur yapmadınız mı hiç? Genellikle böyle serverlarda parkur oluyor burada da. Buradan ileri gidilmiyor. yedi saniye kaldı. bir saniye. Tamam. Biz hangi takımız? Aa, yeşiliz değil mi biz? Bakayım. Aynen biz yeşiliz. Hemen şuradan alalım. Oh. Oh, toplayalım. Bir otuz tane olsun ya da kırk tane olsun, öyle yapalım. Iron'lar nerede?
Hemen. Niye çıkmıyor hiçbir şey? <laughs> İlk iron'ı ben kaptım. Hemen. Of, köylünün önünden çekilin de alalım. Hemen bir tane kılıç alalım şuradan. Şunu bir alalım. Gelsene. Ha, şunu mu alabiliyoruz? Aynen. Ondan sonra şu kazmalara gelelim. Ha, bu iki iron'a. O zaman bir tane şundan alalım. Sonra blok alalım bayağı. Şöyle. Ben bir elli tane alacağım veya bir stack alalım. altmış dört tane de olabilir. Ah tamam. altmış dört tane bir de set alalım. Bot bir de. Şöyle giyinelim. Şöyle de tam tersini yapalım. Oh. O bir sürü iron var. Buna da buna da kazma alalım. Kazma kazma kazma. Ay, iron kazma. Ha. O zaman iron'ı ne alabiliyoruz? Ha, bir tane demir chestplate alalım. Onu da giyinelim. Ha, böyle iyi. Tamam. Şöyle de gidelim. <clears throat> Karşı base'e nereden gidiliyor? Burada neler var? Iron var. Hmm. Orange kırılmış. Burası neresi? Kırmızı mı oluyor burası şimdi? Şimdi ben nereden anlayacağım hangi base olduğunu? Gerçi sanırım bu base'e hiç gidilmedi. Arkadan. Arkadan. Arkadan da birisi gelmesin. Ha. Şöyle.
Ya çıksana. Hı. Hı. Aynen. Şöyle. Şu elimize de kazmayı alalım. Iron var şurada. Onu da alalım. Şurada da bir tane iron var. Orada bizim adam yol yapsın. Komando taktiği. Oha, adam hack. Şiş. Oha, bizim takımdaki adam hack. Oha. Oha, hack. Şüş. <laughs> Report. Oha, nasıl? E, biz kazandık oyunu o zaman. Ben çok şanslıyım. Kar- <laughs> takımdaki adam hack çıktı. İlk Minecraft videosunda. <coughs> Eşyalarımız gitmiyor zaten, o yüzden sıkıntı yok. Kırmızıyı niye kırmıyor ki bu adam? Ben böyle sürekli atlayacağım. Aa, gitti. Niye? Peki niye gitti benim eşyalarım? Selamünaleyküm adam Azrail. Ah, git buradan pis mutant. <laughs> Bizim o hacker zaten herkesi alır diye düşünüyorum. Çünkü ben ortaya gittiğimde baktım orange kesilmişti. Baktım orange'a da hiç yol yok. Sonra baktım bizim adam uça uça geliyor. Oha. <laughs> Gördünüz mü? Bir koydu böyle gitti. Biz kazandık. Biz kazandık. Uhu. Çok iyi bir şekilde kazandık. Video kaç dakika olmuş? Bakalım. dokuz dakika olmuş. İyi bence. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.